Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed. Rabbi zidna ilmen, Rabbi zidna ilmen ve fıkhan ve fehmen. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi tem bil hayr. Arkadaşlar inşallah bugün de yardımcı programlardan bir tanesini inşallah sizlere öğretmeyi düşünüyoruz. Kap, evlerimizi, iş yerlerimizi, kapalı olan mekanlarımızı cinlerden, şeytanlardan, sihirden, büyüden ve nazardan korumak için inşallah bir yardımcı program öğretmeyi düşünüyoruz. Bunu yapmak için bir tane suyu püskürterek atan, suyu püskürterek atan bir e, kap alıyoruz. Camsil gibi, camsil kabı gibi. Bunun içine su koyuyoruz. Su koyduktan sonra birkaç damla sirke koyabiliriz. Sirke kokusunu cinler sevmez. Yahut da esans, ev güzel koksun diye, güzel kokuyu da sevmezler. Esans, alkolsüz esans da koyabilirsiniz. Ağzınıza yakın tutarak içine okuyorsunuz. Okuyacağımız belli ayetler okuyacağız. O ayetleri okurken ağzımıza yakın tutuyoruz. Okuduğumuzu içine okuyoruz. Ve bu bütün okuma şekilleri böyledir. Yani nedir? Suya okurken, zeytinyağı okurken, bala okurken, değil mi? Çörek otu yağlara okurken bu şekilde yakın okuyacaksınız. Ve okumayı üç günde bir yenileyeceksiniz. Bu okuma, yani en doğrusunu Allah bilir, etkisi zamanla geçer. Üç gün, yani biz Allah bilir en doğrusunu ama biz üç günde bir yenilettiriyoruz. Yani bunu okudunuz, bunu üç gün kullanırsınız, ondan sonra tekrar okuyacaksınız. Ne okuyoruz? Yakın tutarak, içine okuyarak Fatiha suresi okuyoruz. Okuduktan sonra zaten yakın tutuyorduk. Kuvvetli bir şekilde nefes veriyoruz, içine üflüyoruz. Böyle üflüyoruz. Sonra Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz. Aynı şekilde yakın okuyoruz. İçine üflüyoruz. Saffat suresinin ilk on ayetini okuyoruz. Üflüyoruz. İhlas suresini okuyoruz. İçine üflüyoruz. Felak suresini okuyoruz. İçine üflüyoruz. Nas suresini okuyoruz. Kul euzu bi rabbin nas okuyoruz. İçine üflüyoruz. Burada Saffat suresi çok önemlidir. Vahifzan min kulli şeytanin marid ayeti vardır içinde. Biz göğü inatçı şeytanlardan koruduk diyor Allah Azze ve Celle. Biz de evimizi veya o yaptığımız iş yerimizi, kapalı mekanlarımızı korumak için bunu yapıyoruz. Yine Allah Azze ve Celle göğe, göğü koruduk, artık kim göğe o cinlerden gök, göğe çıkıp e, göğe çıkmak isterse, gaybı yani melekleri dinlemeye çalışırsa artık onları featbâhu şâbun sâkı, onlara diyor bir ateş vardır. Yani melekler onlara yıldız atıyor. Şihab atıyorlar. Bugün gördüğümüz yıldız kayması aslında cinlere, melekler tarafından atılan yıldız e, ateşlerdir, gök taşlarıdır. Cinleri yakmak için atılır onlar. Göğü dinlemeye çıkıp gaybı dinlemeye çıkmaya çalışan, gaybı dinlemeye çalışan cinlere yönelik yapılan e, bir e, tehdittir bu. Biz de bunu evimize yaparak Gelen cinler, evimize giren, bizi rahatsız etmeye çalışan, musallat olan cinlere karşı yapıyoruz. Onlar yansın diye. Feyatbâ şâbun sakıp. Evimize girenlere inşallah Rabbimiz bu şekilde bizi korusun diye. Vahifzan min kulli şeytanın merid, inatçı şeytanlardan korusun diye bunu yapıyoruz. Ve bunu üf bu şekilde Fatiha, Ayet-el Kürsü, Saffat suresinin ilk on ayeti çok önemli. İhlas, Felak nasıl okuduktan sonra biraz sirke, biraz güzel koku veya kap, e, kattıktan sonra, ilave ettikten sonra bunu kapatıyoruz. Tuvalet, banyo haricinde evin köşelerinden başlayarak bu şekilde bakın artık böyle sinen yerlerden daha inşallah o cinler rahatsız olur. Bunlar çarparlar cini. Nedir? Evin her tarafını yapmaya başlıyoruz. Tuvalet, banyo haricinde evin köşelerinden başlayarak yerden sonra bütün böyle ortalarına her tarafa yaparak günde bir kere yapmamız yeterlidir. Bu ölene kadar yapmamız gereken, yapabileceğimiz basit bir programdır. İlla hastalanmaya, cinlenmeye veya çarpılmaya veya musallata uğramaya gerek olmadan bunu herkes evinde koruma kaydıyla yapabilir inşallah. Ee, dediğimiz gibi bu ölüme kadar yapabileceğimiz, yani ölene kadar evimizi koruma altına alacağımız bir basit programdır. Nazar boncuğu takmak, koruyucu muskalar takmak, ayetler takmak, İslam'da böyle şeyler yoktur ama İslam'da alimlerimizin bize gösterdiği korunma metotlarından bir tanesi de Rabbimizin ayetleriyle ve koruyanın da Rabbimiz olduğuna, Allah'ın olduğuna inanarak bu programı yapabiliriz. Çok basit bir program. Günde bir kere yaparak on on beş gün içerisinde evdeki rahatlığı, ferahlığı herkes fark edebilir. Subhanakallahumma ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfuruke ve etûbü ileyk.